Değerli Dörtyol Manşet izleyicileri, şu anda Melekler Tepesi'ndeyiz, Bedir'deyiz. Sevgili dostlarımız, Umre arkadaşlarımızla beraber Kazım Yıldırım Umre grubu, Kiler Turizm ekibi. Evet, iki otobüste geldik. 100 kişiye yakın grubumuz. Allah'a bin şükür olsun. Bakın şu anda Melekler Tepesi'ndeyiz. Allah'a bin şükür olsun. Gençlerimizle beraber hep beraber ailecek burada çok güzel bir zaman yaşıyoruz. Allahu Teala'nın Bedir Savaşı'nda sevgili peygamberimize meleklerle yardım ettiği 3000 meleği indirdiği yerdeyiz. Evet, Rabbim bizim de yapmış olduğumuz ziyaretimizi kabul eylesin, makbul eylesin, tekrarlarını nasip eylesin inşallah. Evet, Bedir'den sizlere selam ve muhabbetlerimizi arz ediyoruz. Allah'a emanet olun, hoşça kalın. Evet, Allah razı olsun, teşekkür ederiz.
Tamam, çekiyor çekiyor.